Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu çitayı yapacağız. Gördüğünüz gibi kahverengi, sarı, siyah ve beyaz renk iplere ihtiyacımız var. 2 tane 6 milimetrelik göze ihtiyacımız var ve 1,75 milimetre kalınlığında tığa ihtiyacımız var. Şimdi sarı ipimle buradan başlıyorum. Hemen ipimi aldım ve bu şekilde ipimi atıyorum. İçinden geçirip bir tane de sıkılama düğümü atıyorum. Şimdi iki zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Şöyle biraz ipimi sıkılayacağım. Toplam 12 tane ikili trabzan yapacağım. Şu başta çektiğim zinciri de bir trabzan sayacağım ve 12 tane oluşturacağım. İpimi şöyle iyice çektireceğim. 12 tane trabzan elde ettim ve şu tepedeki ilk trabzanımın tepesine batacağım ve şu şekilde kaydırma yapacağım. 2 zincir çekeceğim ve kaydırma yaptığım yere 2 tane ikili trabzan yapacağım. Sonra bir sonrakine tekrar ikili trabzan yapacağım ama şu ipi de arkadan yürüteceğim. Yine buna da iki tane trabzan yapacağım. Bütün sıra boyunca her trabzanımın tepesine 2 tane ikili trabzan yapacağım. Evet, 23 tane ikili trabzanım oldu. Üzerine alıyorum ve zincirle yaptığım trabzanın dibine batıp yine ikili trabzan yapıyorum. Zincirimin, trabzanımın ilkinin tepesine batıyorum ve kaydırmayla bitiriyorum. 2 tane zincir çekiyorum, üzerine alıyorum. Kaydırma yaptığım deliğe bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki trabzanımın tepesine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine bir tane ikili trabzan ve bir sonrakine yine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bunu sıra sonuna kadar yapıyorum ve şurada bir tane yaptığım için yine şunun dibine de yapmam gerekiyor. Bir tane de bunun dibine ikili trabzan yapıp buraya kaydırma yapıp bitiriyorum burayı. Şimdi burayı bitirdim. Kaydırmayla sonlandırdım. 36 tane ikili trabzanım olmuş oldu. Şimdi bu ipi kesmeyeceğim ve kahverengi ipimi alıyorum. Bir tane dolandırıp sıkılama düğümümü attım. Üzerine alıyorum ve şuralardan bir yere rastgele Bir noktaya çakma trabzan yapıyorum. Tam 4 tane çakma trabzan yapıyorum. 2, 3, 4. Bir zincir çekip burayı keseceğim. Şimdi ipimi tekrar alıyorum. Şöyle sıkılıyorum. Diğer kulağımın yerine ne yere yapacağım? Buraya batmıştık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11.ye yerimi işaretliyorum. Üzerine alıyorum ve 11.ye yine 4 tane çakma trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bunu da kesiyorum. Evet, burası bitmiş oldu. Şimdi sarı ipimle devam edeceğim. Şimdi şurada kaydırmadan sonra bir zincir çekmiştim. Buraya bir sık iğne yapıyorum hemen dibine. Bir sonrakine tekrar sık iğne. Buralara hep sık iğne yapacağım ama bazılarına eğer böyle kastırırsa ikili sık iğne yapabilirsiniz. Mesela benim şimdiden kasmaya başladı. Şuraya bir yere ikili sık iğne yapıyorum ve devam ediyorum. Şu hemen önündekine de yapıyorum. Hatta şurayı ipimi de saklayabilirim. Şimdi şunun tepesine iki tane sık iğne yapıyorum. 4 tane ama birinciyi atlıyorum. İkinciye iki tane sık iğne. Ortadakine bir tane sık iğne. Ve şu sonuncu trabzanımın tepesine iki tane sık iğne yapıyorum. Ve hemen şu dibindeki, şunun hemen ilerisindeki yuvama batıp yine sık iğne yapıyorum. Buradan hatta şöyle ipimizi de saklayalım. Buradan buraya kadar yine sık iğneler yapacağım ama yine kastırabilir şeyiyle şu ortada bir tane artırabiliriz. Şöyle yapalım. Şu ortadakini ikili yapıyorum. İkili sık iğne. Şuraya devam edelim.
Yine şu dibindekine hemen batmadan bir önceki trabzanımın tepesine sık iğne yapıyorum. Şunu ilkini atlıyorum. Bir sonrakine iki tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. Ortadakine bir tane sık iğne ve bir sonrakine iki tane sık iğne. Şuraya değil, bir sonrakine sık iğne ile tutunuyorum. Şurada ikili sık iğne yapmıştık bir tane. O yüzden şuralarda bir yerde de ikili sık iğne yapıyorum. Ve burayı bitirmiş oluyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bunu bitirdim. Şimdi burnunu yapacağım. Burnu için beyaz ipimi alıyorum. Yine şu şekilde ipimi doluyorum. Bir tane sıkılama zinciri yapıyorum. Bir tane zincir çekip içine 6 tane sık iğne yapıyorum. Hatta biraz büyük olsun bu sefer. Diğerini biraz küçük buldum. İçine 8 tane sık iğne yapalım. 4, 5, 6, 7, 8. Şunu iyice arkadan sıkıyorum. Şu ilk sık iğnemin tepesine batıyorum ve kaydırmayla tutunuyorum. Bir zincir çekiyorum ve bunun dibine hemen iki tane sık iğne yapıyorum. Sonra bir sonraki yuvama da iki tane sık iğne yine. Bütün yuvalarıma ikişer tane sık iğne yaparak sıra sonunda kaydırma yapıp bitiriyorum. Buraya kadar geldim. Şurada kaydırma yaptığım yerin dibine de batıp sık iğne yapıyorum. Şuraya batıp şöyle bir tane de zincir çekip kesiyorum bunu. Şimdi burnumu ördüm. Şuraya küçük bir burun izi yapacağım. Hemen şuradan batıyorum. Buraya şöyle iki kat geçiyorum üzerinden. Ve bunu arkadan sıkıca bağlayacağım.
Şimdi burnumu şuralara bir yere yapacağım. Şuradan, yani yaklaşık ortası gibi düşünebiliriz. Hatta şuradan tam iki tane düğümümün ortasından, iki tane yaprak gibi olan yerin ortasından şöyle çıkacağım buradan. İpimi de saklayayım. Şimdi bir sonrakine batacağım ve şöyle bir görüntü elde edeceğim. Sonra iki sonrasından çıkacağım ve yine buradan batacağım. Şöyle boşluksuz elde edeceğim. Sonra buradan şu en son çıktığım yerden çıkarıp şuraya batacağım. Sonra birazcık şöyle yukarıdan bir yerden çıkacağım ve şuraya batacağım. Yine şuradan bir yerden şöyle şuraya kavis vermeye çalışacağım. Şöyle bu oldu. Aynısının simetriğini yapacağım. Yani şuradan bir yerden çıktım.
Şöyle gördüğünüz gibi dolandırdım. Şimdi bundan sonrası tamamen şöyle rastgele dolandıracağız. Bunu da şöyle yapıştırırken biraz daha düzeltebiliriz. Şimdi buradan şuraya gidiyorum mesela. Şöyle rastgele çizikler oluşturuyorum. İşte şuraya gidiyorum. Bu sefer bu tarafa oluşturuyorum gibi. Buraya gidiyorum. Böyle. Yani hepsi aynı yönlü olmayan rastgele çizikler yapıyorum. Bütün her yerine yapıyorum bunu. Evet, bu bitti. Gördüğünüz gibi. Şimdi şunu altını yine yapıştıracağım ben. Hem ipler sağlam dursun diye. Şöyle. Şimdi gözleri de şuralardaki yuvalarıma yapacağım. Evet, böyle bitti. Evet, bu şekilde çitam da bitti. Bir önceki şu şekildeydi. Tabii bu ütülü. Şimdi mesela burasını daha ince yapmışım. Bunu sosyal medya hesaplarımdan da bakarak veya ekran görüntüsü alarak siz de benzerini yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok sevinirim. Herkese kolay gelsin.